Biz yaz programlarımız kapsamında Trabzon'da her gün bir dolmuş durağında şoför esnafımızı ziyaret ederek simidimizi getirip onlar da çay ısmarlayarak bir araya geliyoruz. Hem hasbihal ediyoruz hem de her bir dolmuş durağımızın, her bir esnafımızın gerek genel anlamda gerek özel anlamda sorunlarını, taleplerini dinleme imkanına kavuşuyoruz. Bu şekilde de hem mahalleden haberdar oluyoruz, hem daha yerel sorunlara vakıf olmuş oluyoruz, hem de dolmuş esnafımızın yaşamış olduğu konjektürel ve lokal sorunların çözümüne katkı sağlamış oluyoruz. Biz bundan çok memnunuz. Dolmuş esnafımızın özellikle Trabzon'da çok zor zamanlarda, çok zor şartlarda çok büyük fedakarlıkları olmuştur. Bilhassa Maraş Caddesi'nin kapanmasının en önemli kahramanlarından birisi kendileridir. Çünkü fedakarlık yaptı. Araçlarını Maraş Caddesi'nden çıkardılar. Akaryakıt fiyatlarındaki o artışlardan, uluslararası artışlardan kaynaklanan maliyeti uzun bir süre zam yapmadan sırtlandılar. Yine dolmuş dönüşüm projelerinde dolmuşlarımızı yenileyerek yine kredi kullanmak suretiyle büyük fedakarlıklar yaptı. Bu kadar güzel insanları biz ziyaret edip onların da sorunlarını, küçük ufak tefek sorunlarının çözümünde katkı sağlamak istiyoruz. Aynı zamanda bir sektör bu. Bu sektörün genel sorunlarını da eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde veya hükümet nezdinde takip edilmesi gereken talep, görüş, öneri, eleştiri varsa biz bunları da alıyoruz. Biz milletimiz baş tacımızdır. Her zaman milletimizle iç içe olmaya özen gösteriyoruz. Onlardan gelen her bir talep bize bir nevi bir projeksiyon tutmaktadır, bir görüntü oluşturmaktadır, önümüzü açmaktadır. Bu felsefeyle, bu yaklaşımla her gün bir yerdeyiz, bir duraktayız. Durak durak, adım adım Trabzon'u dolaşacağız inşallah.
Evet başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim, vekilimle beraber sürekli biz zaten istişare halindeyiz. Gerek Ankara nezdinde gerekse burada Trabzon'da görüşüp şoför esnafının sıkıntılarını, dertlerini iletiyorduk. Ama şimdi vekilim birebir durakları gezip kendilerinden de dinlemek için şey yaptı, sağ olsun. Her zaman bize destek oluyordur. Biz kendisinden razıyız. Kendisine burada teşekkür ediyorum. Bundan sonra ziyaretlerimiz diğer duraklara devam edip böyle sürecek inşallah.
Evet başkanım, sizin de görüşlerinizi alalım.
Evet, biz de Sayın Vekilim Salih Bey'e, Sayın Oda Başkanım Ömer Bey'e çok teşekkür ederiz.
Sorunları da dile getir.
Durağımızda yeni yapılaşma var. Durağımızda olan sorunlarımız vardı. Sayın Salih Bey'e kendilerine ilettik. Yardımcı oldular bize. Yeni yapılaşma var durağımızda. Buradaki sorunları ilettik.
Geleceğe dair konuşmaları yaptık. Sorunlarımız vardı. İşte buradaki Çömlekçi Kavşağı'nın açılmasıyla alakalı görüştük.
Çömlekçi Kavşağı,
Çömlekçi Kavşağı şu anda kapalı. Bizim için büyük sorun teşkil ediyor.
durak binası,
Limandan çıkan araçların molozdan gelip dönmeleri buradaki trafiği alt üst ediyorlar. Doğudan gelen araçlar, Yomra, Arsin, Araklı araçları Çömlekçi'de moloz yolcusunu indirmiyor. Geliyorlar direkt molozla burada yolcu indiriyorlar. Haliyle bizim kazancımıza, bizim çalışmamıza engel oluyorlar. Bu konuları Salih Bey'e anlattık, Sayın Oda Başkanımıza anlattık. Bu konularda birlikte istişare ettik. Kendilerine teşekkür ederiz. Bizleri durak binasını söyledik, durak eczanemizi, içerisinde mescidi olan, tuvaleti olan, lavabası falan olan güzel bir eczane, ofis odamızı kendilerine ilettik.
durak binası, depolama alanı.
Depolama alanımızın asfaltlandırılmasını talep ettik. Çok teşekkür ederiz. Yardımcı oldu bize. Buraya gelerek durağımızın sorunlarını bizimle paylaştı, bizimle istişare etti. Kendilerine bu davranışlarından dolayı durağımızın adına başkan olarak kendilerine çok teşekkür ederim. Bizleri onur etti. Ayağınıza sağlık başkanım, sayın vekilim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Her zaman.